Merhaba dostlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Samsung B312e markalı tuşlu bir telefonda internet ayarları nasıl aktif hale getirilir bunu göstereceğim. Elbette hala tuşlu telefon kullanan arkadaşlarımız, dostlarımız bulunuyor. Onlar için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şöyle telefonumuzu bir açalım. Gördüğünüz gibi sim kartımız takılı bir şekilde ve sim kartımızda internet yüklü bir şekilde. Evet, şimdi şöyle hemen ayardan mesela şu şekilde direkt Facebook'a girmeye çalışalım. Tıkladığınızda böyle bir hata alacaksınız. Bu hatanın çözümünü bugün sizlere göstereceğim. Bunun için ayarlar kısmına tıklıyoruz ve yukarıdan aşağıya indiğimizde burada şebeke kısmını görüyorsunuz. Buradan bağlantıları seçiyorsunuz. Burada size bir bildiri veriyor. Burada evet'e tıklıyorsunuz. Daha sonra burada oluştur seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada artık kafanıza göre bir şey yazabilirsiniz. Mesela şöyle yazalım. Hemen bunun altında şöyle bir şeyler yazayım. Bunların altını boş bıraksanız da olur. Oralara gerek yok. Daha sonra bunu ortaya basıp kaydediyoruz. Kaydedildi yazısı da geldi. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Şimdi de yapmamız gereken tek şey biraz önce denediğimiz bölüme gelip tekrar denemek olacak. Tekrar Facebook'a tıklıyoruz. İnternete erişim sağlansın mı uyarısı bize gösteriliyor. Evet'e tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi artık girebiliyoruz. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Bu telefonların hafızaları çok düşük boyutta olduğu için yapmanız gereken şey içerisinde fotoğraf varsa bir hafıza kartı gibi bölümlere atmak olacaktır. Videomu izleyip beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.